En çok bildiğimiz filmlerde olan roller, onu filmi yapan, filmi hazırlayanlar belli rolleri dağıtıyorlar oyuncular arasında ve herkes kendi rolünü oynuyor. Ama filmlerdeki oynanan rollerde esasında irade diye bir şey yok. Çünkü ne söyleyeceğinizi, ne yapacağınızı, ne giyeceğinizi, nerede hangi hareket ve davranış içerisinde olacağınızı filmin genel senaryosu içerisinde bunu hazırlamış bulunan kimseler yapıyor. Size sadece o rolü oynamak kalıyor. Onun bütünlüğünden sorumlu değilsiniz. Verdiği mesajdan sorumlu değilsiniz. Oynadığınız karakteri belki içselleştirmek, onu iyice, sahice, ciddiyetle yapabilmek inandırıcı. Bu sizin başarınızla alakalı olabilir. Ama genel manada roller böyle. Tabii filmlerde başroller var, efendim yardımcı roller var, tali roller var, ta figüranlara kadar basit roller var. Bizim hayatta bununla benzeşen rollerimiz neler? Hayata gerçekten belli bir rol içerisinde mi geliyoruz? Baktığımızda bazı değişmezlerimiz var. Yani bize bağlı olmayan, bizim değiştiremediklerimiz. Söz gelimi işte doğum tarihimiz aklıma ilk gelen. Çünkü hayatta bir sahne sürekli devam ediyor. Ama o sahneye çıkacağınız an önemli. Tiyatroda da önemli, filmde de sahneye kaçıncı dakikada gireceksiniz? Çünkü sona doğru girersiniz, ortalarda girersiniz, erken çıkarsınız. Dolayısıyla zaman önemli ve zaman mukadder. Doğum tarihimizi cüzdanımızda taşıyoruz. Cenab-ı Hak öncekilerin sahnede oldukları dönemleri kapattığında tilke ummetun kad halet. Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Leha ma kesebet. Onların kazandıkları iyi şeyler onların lehine ve aleyha mektesebet. Kazandıkları kötü şeyler de onların aleyhine. Ama onlar artık geldiler geçtiler. Şimdi sizler sahnedesiniz. ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ. Sonra arzda, arz bizim sahnemiz, her türlü oyunumuzu gerçekleştirdiğimiz alan burası, sahne sizin dediği yer. ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ. Sonra sizi onların ardından getirdik. Onların halefleri olarak geldiniz. مِنْ بَعْدِهِمْ. Onlardan sonra.
Niçin geliyoruz buraya? Linanzura, Yaradan diyor ki bakalım keyfe ta'melun, siz nasıl amel edeceksiniz? Dolayısıyla bizim yani filme tam benzemiyor hayattaki rollerimiz. Değişken olmayan, bizi sahnenin içerisine alanın belirlediği rollerimiz var. Ama bu rollerimizin içerisinde bize açılan özgür bir alan da var. Yani şöyle bir film olsaydı, işte filmde sizin karakterinizi belirliyorlar ama sahnelerdeki vereceğiniz e, ve gerçekleştireceğiniz performansınızda belli alternatifler size açıyorlar. Söz gelimi sahne, film buradan sonra böyle de ilerleyebilir, şöyle de ilerleyebilir. Size bırakıyorlar. Orada onu öldürebilirsin de, öldürmeyebilirsin de, kaçmasını da sağlayabilirsin. Veya belli sahnelerde seçenekler açıyorlar. Bazı seçenekler iyi, bazı seçenekler kötü. Bir karakter olarak sizin oyununuza bırakıyorlar. Böyle oyuncularının irade sahibi olduğu bir film düşünseniz ve bu filmin nasıl ilerleyeceğini kestirmek de e, yani senaristler açısından da, yapımcılar açısından da, izleyiciler açısından da. Şimdilerde duyuyorum, izleyicinin tepkisine uygun olarak da filmler sahnelenmek isteniyormuş veya sahneleniyor. Yani bir dizi düşünün, bir yerden sonra aldıkları tepkilere, alternatiflere göre ilerletiyorlar işi. Belki bir yerden sonra bir grup filmi bir istikamette ilerletecek, başkaları başka beklentilerle, onlarınki de boş kalmasın diye onların talebine göre de başka bir mecrada, bir alternatifte ilerletecekler aynı senaryo. Bu irade dediğimiz yani bize kalmış olan taraf. Cenab-ı Hak baştan belirledikleri var ve bize bıraktığı taraf var. Dolayısıyla bizimki tam üzerimize giydirilen ve bize hiçbir alternatif ve irade bırakılmayan bir rol değil. Benzeyen tarafı söz gelimi tarihimiz belli, sahneye ne zaman çıkacağımız ve belli. Mesela Cenab-ı Hak dedi ki çok temel bir kodlama olarak اِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَاُنْثَى. Sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Dolayısıyla erkek olarak gelebiliyoruz hayata. Bu bizim hayat içerisindeki hak ve ödevlerimiz açısından ki rolümüzün önemle biçimlendiği alan orası çok ciddi bir fark oluşturuyor. Veya erkek olarak geliyoruz. Bunu da biz belirlemiyoruz. Yani doğduğumuz anda Ebeveynimiz de belirlemiyor bunu. Doğduğumuz anda mukadder olan bir şekilde bakıyorlar, diyorlar ki erkek yahut dişi. Bu da hayatta rollerimizi değiştiriyor. Daha sonra da pek çok değişken var. Boy böyle, görünüm böyle, zeka böyle, fiziksel güç böyle, el becerisi böyle. Hayatta sonra bunlar önümüze açılan ve bizi başka mecralara çeken e, değişkenler olarak gerçekleşiyor. Bunların hepsini onu Cenab-ı Hak biz belirledik diyor. نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ. Biz maişeti taksim ettik ve biz üstünlükler verdik. بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ. Üstünlükler dağıttık. Berikinde işte iyi futbol oynayabiliyor. Öteki güzel oyma yapabiliyor. Beriki çok güzel bir zanaatı gerçekleştiriyor. Bir başkası yeme içme, efendim yemek yapma, almış başını gitmiş, restoranlar açmış. O işte maharetli vesaire. Böyle üstünlükler koyduk aranıza. Birinin kulağı iyi, sesi iyi yönetebiliyor. Ötekinin üç boyutlu tasavvuru iyi, şekil, cisim, bina, mimari vesaire yapabiliyor. Böyle bambaşka farklılıklarımız var ötekinin resim çizebilmesi. وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ وَرَفَعْنَا بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ. Derece derece farklı farklı üstünlükler verdik size. Biz. Niçin böyle yapmış? لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا. Hayat bir iş bölümü içerisinde gerçekleşsin. Bazıları bazılarına işini gördürsün. Ben elbisemi diktiriyorum, o da bana arabasının tamirini yaptırıyor. Ben ona başka bir işimi yaptırıyorum, öteki de ona başka bir işini yaptırıyor. Böylece biri birimize iş görüyoruz. لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا. Bu biri birine iş gördü. Ama herkes biri birine belli iş görüyor. Hayatı böyle tanzim etmiş Cenab-ı Hak. Buraya bakan yüzüyle gerçekten bir rolün içerisine düşüyoruz. Çoğu insan, yani ben bu işi çok da çocukken bu işi mi düşünüyordunuz diye sorduğunuzda çoğu insan yok, hiç aklıma bile gelmezdi diyor. Allah Azze ve Celle alıp onu o istediği rolün içerisinde, istediği şehirde, istediği ortamda belli bir hayatın içerisine koymuş. Peki eğer bu değişmezleri itibariyle hayata geldiğimiz bize boy, renk, cisim, şekil, cinsiyet seçen Cenab-ı Hak bize iradeyi nerede açıyor?
Biz filmlerdekinden nasıl farklılaşıyoruz? Cenab-ı Hak dedi ki inna hadeynahu sebila. Biz bu verdiklerimiz, bunlar verdikleri Cenab-ı Hakk'ın, verdiklerimiz üzerinden ona alan açıyoruz. İmma şakiran, ister şükredenlerden olur, ve imma kafura, ister nankörlük edenlerden olur. Eline verdiğimiz bu imkanı ister doğru kullanır, ister yanlış kullanır. Dolayısıyla evet, belli açılardan ona belli bir gömlek giydirdik, belli bir ön değerleri yükledik ama bu süreçte devamına kendi iradesiyle gidiyor. İsterse yanlışa yöneliyor, isterse kötü kullanımda bulunuyor. Bu da bizim irade alanımız. Dolayısıyla hak ve ödevlerimiz içerisinde bir rolde bulduk kendimizi ama bununla barışık yaşayabiliriz yahut bununla bir çatışma içerisine girebiliriz. Düzenin ve düzeni kuranın her türlü iradesine baş kaldırabiliriz. Onun verdiği cinsiyet ile barışık olmayabiliriz. Onun verdiği ebeveyn ile barışık olmayabiliriz. Bu ebeveyni benim için sen mi seçtin diye ona isyan edebiliriz. Onun verdiği milliyet ile barışık olmayabiliriz. Niye ben bu milliyetten oldum diye ona isyan edebiliriz. Onun verdiği saç biçimine, şekle, göze, boya, posa, ortama, hangi dönemde beni dünyaya göndermiş varıncaya kadar bu başlangıç değerlerimiz ile çatışabiliriz. Bu bile bizim irade alanımız içerisinde. Dolayısıyla irade nereden başlıyor derseniz, irade ilk başta bizim içine girdiğimiz ve bulunduğumuz roldeki başlangıç değerlerimiz ile barışık olmakla başlıyor. Yani bana bu boyu seçtinse, adam kısa mesela veya kadın kısa ama bana bunu seçtinse, yani senin bana verdiğin bir şey olarak ben kıymetlendiriyorum bunu. Değerli buluyorum. Bana böylesini güzel görmüşsün. Dolayısıyla da e, bir emanet olarak, senin verdiğin bir şey olarak, ya bu bir insanlar açısından kusur olarak da gözükebilir. Ama Cenab-ı Hak ile aramızdaki o başlangıç değerlerinde herkesin bu değerlerinin çok başka başka parametreler var burada. Bir, iki, üç tane değil. Öyle renk, kaş, göz, cinsiyet kadar değil. Sayısız orada değişkenler var ve bir kısmında diplerdeyiz, az, bir kısmında iyiyiz, ortalardayız, bir kısmında full çekiyoruz. Sayısını da bilmiyoruz bu arada. Ama başlangıç değerlerimiz, yani hayat dediğimiz bu Rolün içerisine girdiğimizdeki başlangıç değerlerimizi bize, bizi var edenin önden sağladığı bilinci, onunla olan işi nasıl tutacağız? Barışık mı yoksa bir çatışmayla mı yol alacağız? Oradan başlıyor. Eğer burayı sağlıklı bir şekilde bir emanet olarak almadıysa bir insan, yolun kalan kısmı da tıpkı ilk iliklenen düğmenin yanlış iliklenmesi gibi kötü geliyor. Bakmışsın cinsiyetiyle barışık değil, Yaradan'a karşı bu anlamda niye beni böyle yarattın diyor. Bakmışsın milliyetiyle barışık değil, niye şu milletten olsaydım diyor. Şu şu milletlerden olsaydım diyor. Cenab-ı Hak beni bu milletten niye gönderdi diyor. Ve biz şunu biliyoruz ki hayatta bu düşündüğümüz değişkenlerin bir kısmı bir zaman iyi olabiliyor, bir kısmı bir zaman kötü olabiliyor. Yani değer yargıları insanlar içerisinde de bunlar da değişiyor. Bir zaman bazı milletler popüler oluyor, bazıları düşüyor, başka zaman başkaları oluyor. Her zaman iyi gözüken, işte zenginlik gibi her zaman popüler olan, her zaman iyi ve değerli olan şeyler de var. Yani zengin bir aileden beni göndermemiş, fakir bir aileden göndermiş diye mesela isyan edebilir var eden kudrette. Tabii bunu da onun var olduğunu tanıdığı sürece yapıyor. Sonra ondan en büyük öfkesini ve hıncını onu yok sayarak alıyor. Yani sen yoksun diyor, düne kadar kızıyordum, niye beni erkek veya şu milletten veya gariban bir aileden veya şu coğrafyada veya şu zamanda yarattın diye seninle mücadele ettim. Ama şimdi sana altın vuruşu yapıyorum ve seni yok sayıyorum artık. Böyle biri yok diyorum ya. Hayat rastlantısal başlamış, değerler rastlantısal oluşmuş, her şey rastlantısal ilerliyor ve gücü yeten diğerini elimine edecek, onu ortadan kaldıracak şekilde de gelişiyor diyor ve Cenab-ı Hak ile olan irtibatını temelden yok ediyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bize dünyadaki değişkenlerimizi kendisinin belirlediğini söylediği yerde burada aranızda hiçbir üstünlük yok diyor. Yani hepimiz aslında yarışa aynı yerden başlıyoruz. Eşit fırsat anlamında diyorum bunu. Yoksa çizgi karşılıklı denk gelmeyebilir. Bilmiyorum, koşu yarışlarında dikkatinizi çekmiş midir? Yarışçıların çizgisi düz değildir. Yani herkes aynı yerden başlamaz. Biri geriden başlar, biri biraz ileriden başlar. Biri biraz daha ileriden başlar. Bir daha daha ileriden başlar. Bilmeyen orada baktığında ya bu avantajlı önden koşacak diye sanır. Halbuki hayır, onu pist düzeltecek çünkü dış pistten koşan koşucu daha geniş koşuyor.
Dolayısıyla her turda onun daha fazla önünde koşu var. O bakımdan onu dengelemek için onu biraz ileriden başlatıyorlar. Dolayısıyla en iç koşuyu en iç kulvarda koşan daha geriden başlıyor. Ama bu bütüncül baktığınızda bu eşitliği görüyorsunuz. Sadece oraya bakarsanız burada adalet yok dersiniz. Burada biri geride, öteki ondan önde, öteki ondan önde. Tabii ki en kenardaki de en önde birinci olacak çünkü en önden başlıyor, üç metre dört metre önden başlıyor diye gözükebilir olay size. Bu sadece iki parametre üzerinden düşündüğümüzde bile böyle. Yani koşulacak alan ki bir daire bu, e dışı içinden daha geniş. Onu düzeltmez isek o zaman asıl zulüm olur. Dışarıdan koşan adam diyecek ki ben her koşuda üç metre fazla koşuyorum. İçerideki zaten beni bir metreyle bile geçebilir. Dolayısıyla bunu düze, dengeleyin. Bu iki parametre olunca bile bunu dengelediğimizde gözle görünür bir fark oluşuyor. Diğerini göz ardı ederseniz bu bir adaletsizlik gibi gözükür. Şimdi hayatı düşünün ki hayatın içerisinde biri birini kompanze edecek, yani dengeleyecek o kadar çok değişken var ki bunların hepsini bir arada düşünüp herkesin eşit bir fırsat yaşadığını görebilmek, buna bizim aklımız, yani bu kadar farklı değişkeni aynı sistem içerisinde aynı birimlere dönüştürüp birbiriyle konuşturup sonra bunların nasıl dengelendiğini aramızda, çünkü ona daha fazla zeka verince başka bir yerden onun başka bir şeysini azaltmış. Biz az olan tarafına bakıp vah canım ah canım diye ağlaya dururken Cenab-ı Hak ona başka bir yerden farklı üstünlük vermiş. O yüzden derler ki Hasan el-Basri radıyallahu anh demiş ki adamın durumuna bakıp o burada ne kadar Cenab-ı Hak ona işte mal mülk vermiş deme, kim bilir onu ne açıdan hangi başka taraftan eksilterek dengelemiştir, sen bilemezsin.